Gel bakalım gel.
Hayırdır memur, sıkıntı ne?
Kapat lan şu şarkıyı. Oğlum niye hızlı araba kullanıyorsun lan? Ya çoluk çocuk geçse ezsen.
Memur benim babam var ya, Türkiye'nin en zengin iş adamlarından, haberin olsun.
Kim lan senin baban?
Seni görevinden aldırabilirim ha. Polis olduğun adam mı sanıyorsun kendini?
Bizim polislere işin düşerse o zaman ben seni görürüm. Devam et lan.
İşte böyle ol memur. Abi bu semtte böyle kimse yok ya. Nereye geldim oğlum ben?
Gel lan, şu adam zengin duruyor, parasını alalım. Tamam gel. Lan züppe, çıkart lan paraları.
Siz benim babamın kim olduğunu biliyor musunuz lan?
Bana ne lan senin babandan?
Ne oluyor lan burada?
Aa polis abi.
Oğlum çocuğun parasını niye alıyorsunuz lan? Gel buraya gel gel. Geçin lan.
Sen olmasan var ya şu an buradakiler beni bıçaklayacaktı.
Bak bu Fethi Sekin sırf siz rahat yaşayın diye adam şehit oldu. Biz Türk polisiyiz. Saygı duyacaksın, tamam mı? Biz de seni koruyacağız. Hadi bakayım.
Gel buraya gel gel.
Buyur abi.
Sen burada mı oturuyorsun?
Evet abi, evim şurada.
İşin düşerse sen bana söyle.
Tamam abi.
Sen dur dur, 50 kuruş ver. Ver ver.
Kardeş bak bakayım buraya.
Buyur birader.
Sökün lan paraları.
Ne parası ya? Para falan yok bende. Böyle her gelen geçene para mı vereceğiz ya biz?
Ne biçim konuşuyorsun lan benimle? Nasıl para yok?
Hadi bir tane daha 50 kuruş ver de şenlenelim be.
Kolonya ne kadar?
Bakalım hemen. 21 lira.
Abi selamünaleyküm.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın kardeşim?
Abi sen nasılsın ya?
İyi kardeşim.
Abi şu çikolatalar ne kadar ya?
Hangi çikolata kardeşim?
Şu abi ya. Neyse abi kolay gelsin.
Sen kıza mı yürüyorsun ha?
Yok abi ya, öyle bakışıyoruz.
<laughs> Konuşuyor musunuz lan siz?
Yok abi konuşmuyoruz da herkese mi öyle bakıyor, bana mı öyle bakıyor bilmiyorum.
Gel bakayım sen buraya. Sana bir iyilik yapacağım şimdi. Ömür boyunca unutmayacaksın.
Ne? Vay abi adamsın be ya.
Dur oğlum bir dur ya. Bir sapıtma, dur sakin ol.
Tamam abi adamsın sen ya.
Abi.
Ya biraz sessiz olun. Uyuyorum şurada. Allah Allah.
Tamam abi sakin ol. Anne abim uyuyor, sessiz olun.
Abi öldük ya.
Abi sessiz ol, sessiz, abim uyuyor.
Tamam be.
Of okul çok yorucuydu ya. Ben uyuyacağım, sessiz olun.
Hey! Lan çık çık çık. Bilgisayara geç.
Ya ne yapıyorsunuz?
Niye söylemiyorsun lan adamın yerini?
Nasıl oynuyorsun ya?
Lan ne diyorsun?
Susun ya.
Hayırdır oğlum, neye baktın?
<laughs> Oh oh iyi oldu sana.
Oğlum yamuk çekme şunu ya.
Oğlum zaten düz çekiyorum ya.
Gidiyorum lan bu evden. Şimdi tek başına video çek de görelim bakalım. Cankut bak sana ne aldım.
Alo.
Kardeşini mi arıyorsun?
Kimsin lan sen?
Bir saat içerisinde 100 bin liraya getirmezsen bir daha Cankut'u göremeyeceksin.
Ulan çocuğun başına neler geldi ya. Bekle beni kardeşim, geliyorum. Taylan, mevzu var kardeşim, çabuk gel. Cankut! Çekil lan önümden. Ali kardeşim, dayanamıyorum. Ali buradayım, çabuk. Kardeşim öldürecek bu beni, koş. Bekle kardeşim. Çabuk gel Ali. Selamünaleyküm.
Oğlum sen nasıl girdin lan buraya?
Öbür dünyada söylerler.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.